Bir vaxtlar renkli meşe'nin derinliklerinde, küçük dovşan hamar kulakları ve küçük ayı sevimli pönceleri yaşayırdı. Bu iki sevimli dost her gün meşede oyun oynayır, birbirini gülür ve macera dolu iksatireler yaşadırdılar. Bir gün renkli meşaya yeni bir sakin köçtü. Bu uçan baykuş melodiya kanatları idi. Melodiya kanadları meşedi un gözel, melodiya süsini ifa edabilen bir baykuş idi. Ancak yeni güldüğü üçün özünü bir az ha his edirdi. Hamar kulaklar ve sevimli penciler, melodiya kanatlarını karşılama kurar verdiler. Onu meşenin müştelif yerlerini aparıp, sevimli oyunlarını oynama vaadar edip, birlikte güzel melodik sisler yaradıblar. Melodi kanatlar bu ikisi ilk geçirdiği Vax'tın da yerini çok tez anladı. Bir gün meşanın derinliğinde sirli bir mağara aşkar ettiler. Mağaranın içerisinde renkli kristallar parıldayırdı. Dostlar bu büllürle dolu mağaranın içinde nocür maceralar yaşayabileceklerini tesavvür etmeyi başladılar. Lakin mağaranın içerisinde bir sır var idi. Mağara dostlarının daksili isteklerini yerini yetirebilecek bir sehr sahip idi. Her kristalda bir arzu kalanda, o arzu gerçekleşti. Dostlar bu seherli mağaranı kaşf ettikten sonra heyecanla birbirlerini basıp arzu etmek kararına gelebilir. Her zaman gözel melodik sedalarla dolu günlerimiz olsun. Hamar kulaklar dilik taşına yazıp. Sevimli pencereler, Golin dostlarımızla bitmeyin maceralarımız olak. Dey bir arzu etti. Melodi kanatlar, Gelin hiç vaks tek hissetmeyik. Hamımız birliktek sosbeks olak. Deyerek bir arzu koyup. Vo voila bu üç sevimli dostun arzuları gerçekleşti. Ringli meşe her gün gözal melodiyalarla dolu idi. Dostlar bitmeyen maceralarda birbirini destek olurdu ve hiç kim özünü tek his etmirdi. Belalikla, küçük dovşan hamar kulakları, küçük ayı sevimli penceleri ve uçan baykuş melodiya kanatları, ringli meşenin en yasşı dostları oldu. Onların dostluğu Sirli Mağaranın sehri il güclendi ve Ringli, Meşani birlik dükaşf etmeyin no eğlenceli olduğunu gösterdi. Ve nağılımız burada bitir. Ringli meşa, balaca dovşan hamar kulakları, küçük ayı, sevimli penceleri ve uçan baykuş, melodiya kanatlarının dostluğu, ringli meşenin hemişa sevinç ve sevgi il dolu olmasını temin etti.